Telefonla bayramlaşıyor. Bu biraz komik oluyor yani. Bir de bana hep tuhafıma gidiyor. Hep bunu söylüyorum. Ben senin 9 dakika videonu izliyorum. Sen geliyorsun benim bir short videomu izleyip çıkıp gidiyorsun. Benim en çok bana koyan bu YouTube'da bu. Yani ben olsam sıkılırım hani bilmiyorum. Ben izlememişsem birkaç videosunu izlerim. İzlemediklerim varsa bir açtığımda. Ben 9 dakika, 10 dakika, 12 dakika, 15 dakika video izliyorum. Adam geliyor benim bir short videomu izleyip çıkıp gidiyor. Bu arada moda oldu. Başın sağ olsun yazıyor çıkıyor. Yani Ahmet onu da demedi sağ olsun. Ahmet hiç. Sana diyorum. Sana takılma abla. İşte o bir tek o tuhafıma gidiyor benim yani. Hoş geldin teyzesi. Ahmet nasılsın Ahmet? Bir tek Ahmet yazmadı baş sağlığı falan dilemedi bana. WhatsApp'tan aramadı beni. Evet, hoş buldum Burcu teyze. Bu maviler neden düşmüş kanalda? Bilmiyorum ben hani bana hak geçer diye düşünüyorum. Diledim mi Ahmet? Onun için sessiz söylemek istiyorum. Dilediyse de unutmuşumdur işte be. Aynen öyle vallahi. Yo benim 2 aydır 24 TL para gözüküyor. Ben para mara kazandım yok zaten. Millete kazandırıyorum ama. Gene de hani dayanamıyorum işte izliyorum. Bir de şu mutfak dolapları yapılsaydı. Benim de yengem de dayım da öldü. Aralarında 15 gün var. Aa neden? Neden Ahmet? Arayla o kadar trafik kazası mı ettiler? Ay ya şimdi haberlere bakmak istemiyorum. Ne kadar kazalar olmuş gene ya. Video attılar mı anlıyorum. Gelip short videomu izliyorlar ki o da beni görsün videoma gelsin ama artık yemiyorlar. Artık yok. Artık öyle yapmıyorum, öyle salaklar bıraktım. Ay. Ahmet neden öldüler dedim. İkisi peş peşe ya kazadan ölür ya ne bileyim Allah gecinden versin ama.
Yengem kanserden öldü. Dayım da kalp krizinden gitti. Aa, o ölünce acaba onun şeyi mi? Mesajlar mı takıldı? Ne oldu? Oradan mesajları görmüyorum sanki. Yok. İnsan Rabbim hep bana diyor. Burada mesajlar kayıyor, orada kaymıyor. Allah Allah. Mesajları nereden açıyorduk ki biz? Kızlar, mesajlar benim donmuş. Nereden açacağım ki ben onu? Nereden açıyorduk? Aa, buradan güzeller kötü. Kapat. Aha, şimdi de kapatamıyorum. Tüh. Yanlış yere bastım. Şimdi de renk gitti. Tüh tüh tüh. Kız, mesajı nereden düzelteceğim? Bak oradan mesaj geliyor Burcu teyze. Kız arka fon koydu. Kaldıramıyorum. Bu şeye bastım, şimdi de düzelmiyor. Sesini kısıyor.